Değerli izleyicilerimiz, hepiniz programımıza hoş geldiniz. Bugün bir Müslümanın Hristiyan olması konulu röportajımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Önceden Müslüman olan ve sonradan Hristiyan olmaya karar vermiş bir insanın yaşadıklarını anlatacağız bu röportajımızda. Bizim ilk sorumuz nasıl Hristiyan olmaya karar verdinizdi? Ve kendisi şöyle söyledi bize. Ben kendim seçmedim Hristiyanlığı. Şöyle oldu, ben on iki yaşında Almanya'ya geldim. Okula başladım. Okula gelir giderken bir sakız otomatı vardı. Hani ara sıra oradan sakız alırdık. Bir gün para attım ve yüzük gördüm sakızların içinde. Ve o yüzüğü almak istedim, çok almak istedim. Ama yüzük yerine bir haç geldi. Ben çok şaşırdım. Ben ne yapa-, ben ne yapayım bu Hristiyan şeyini dedim. Ama onu aldım ve çantamda taşıdım haçı. Kız olduğum için hani haçın üzerinde kırmızı taşlar vardı ve onlar hoşuma gitti. Bunu mümkün olduğu kadar ailemden sakladım. Zaten Müslüman bir ailenin kızıydım. Ama bir gün baktım ki haç kaybolmuş. Ve çok üzüldüm ben. Bizim okulda kilisenin yanı başındaydı. Ve her teneffüslerde kiliseye gidip içine girmeden heykellere bakıp arkadaşlarımla birlikte gidiyordum. Tabii korkuyorduk. Ama aradan zaman geçti ve bunlar nasıl ibadet ediyor diye merak ettim. Ve kiliseye girdim. Ee, ibadetlerini izledim. Sıra komünyona geldi. Ben de onların arasından girdim ve ben de komünyon aldım. İlk başlangıcı böyle oldu. Aradan yıllar geçti. Evlenip boşandım. Yalnız kaldım. Bu yalnızlık beni devamlı Rab'be yaklaştırdı. İsyanlarım beni Rab'le kavga ettirdi. Hani Rab'be isyan ettim. Neden ben böyleyim, neden yalnızım diye isyan ettim. Bir şeye üzülmüştüm. Yatağa gidip ağladım ama birden uyumuşum. Sonra anladım ki Rab beni uyutmuş. Sonra Rab karşıma geldi. Önümde diz çöküp bana baktı. Ben de ona bakıp gülümsedim. Ama o bana gülümsemedi. İçimden ne biçim adam? Ben gülümsedim ama o bana gülümsemedi dedim. Tabii onun Rab olduğunu bilmiyordum o zaman. Ama sonra gülümsememesinin nedenini anladım. Aradan yıllar geçti. Bir gün rüyamda ikişer sıraya girmiş Hristiyanlar ve onların karşısında da yine ikişer sıraya girmiş Müslümanlar gördüm. Ben de Müslümanlara yakın durmuşum. Bir kadınla konuşuyordum. Kadın bana birden arkana bak, İsa Mesih geliyor dedi. Ve ben döndüm arkama baktım. Uzaktan yakışıklı, boylu poslu, heybetli bir adam bana doğru geldi. Ve benim omuzlarımdan tuttu. Bırakmadı. Hristiyanların sırasına koydu ve şöyle dedi. Senin yerin Hristiyanların yanıdır. Ondan sonra ben uyandım. Sonra bir Müslüman arkadaşa anlattım bu rüyamı.
O da dedi, sen çok büyük günah işlemişsin. Ben de şaşırdım ve ona rüyada peygamber görmek mi günah dedim. Hem diyorsunuz bizim de peygamberimiz, hem onu görmek günah diyorsunuz dedim ve onunla küstüm. Yani konuşmadım. Zaman geldi, gözlerimin içinde insanlar görmeye başladım. Bunlar görümlerdi. Bunu daha sonra anladım. Ama bu insanlar korkunçtu. Ama onların arasından Musa aleyhisselam geldi. Korkma, bakmak istiyorsan kapat gözünü, bak dedi. O zamandan sonra bir daha böyle bir şey görmedim. Ama bu ilk gördüğüm görümüm hep aklımda kaldı. Gözümü yumduğum zaman bana İncil'de yazıldığı gibi görümler görmeye başladım. Bu görümler çeşit çeşitti. Tanrı tarafından gönderilen kutsalları gördüm. Bunu çok sonra anladım. İki tane adam papaz giysiliydi ve birinin elinde haç, birinin elinde de Meryem Ana'ya edilen duaların bulunduğu tesbih vardı. Ama elinde haç olan adam bunu tak diye zorluyordu. Beni al al diyordu. Ben de ona bu Hristiyanların haçı, ben Müslümanım dedim. Ondan sonra o yine de al tak dedi. Ona ben artık Allah'a inanmıyorum dedim. Ben ateistim dedim. Sonra bu adam benimle alay etti. Yanındakine gülerek bak ateistmiş dedi. Ben ona Allah'ın doksan dokuz ismi varmış dedim. otuz beş şartı varmış ve bunları, bunları ezberlemem gerekiyormuş diye cevap verdim. O da bana on emri söyledi. Ben de o on emrin Hristiyanlara ait olduğunu söyledim. Olsun dedi. Sen on emri yerine getir dedim. Ondan sonra rüya bitti. Ama bu arada Rab hep rüyalar gösteriyordu. Ve dışarıda kapımın önünde e, bekliyordum, yani dikiliyordum. İki melek gelip kollarımın arasına girip beni göğe doğru çıkardılar. Ben aşağıya baktım ve çok korktum. Bırakırlarsa yere düşerim diye. Ama böyle düşündüğümü melek anlamış, yüzüme bakıp gülümsedi. Ben de cesaret aldım. Artık korkmuyordum. Sonra sonunda büyük bir daireye geldik. Ondan sonra bir adam beni bekliyordu. Beni görünce çok sevindi. Sonra bana sanki bugür der gibi bir kapı açtı. Elinde birçok anahtar vardı. Kapıyı açtıktan sonra kırlık çiçeklerle dolu bir büyük bahçe gösterdi. Çiçekleri görünce sanki sevincimden bayıldım. Burası neresi dedim. Ne kadar güzel bir yer. Adam bana cevap verdi. Burası cennet alanın bir yeri dedi. Ondan sonra uyandım. Bu arada zaman geçti. Bir gün uyurken gök gürler gibi bir ses işittim. Bu ses bana bağırdı. Ve dedi ki sen İsa Mesih'e iman et. Bu gürültü sesten çok korktum. Sonra birden yataktan fırladım, kiliseye gittim. Rüyalarımı papaza anlattım. Bu ne demek oluyor da sizin inancınızı rüyamda görüyorum dedim. Ama papaz bana cevap vermedi. Sadece İncil'i verdi. Okudum ama bir şey anlamadım. Kafam karıştı. Sonra Yugoslav bir komşuma sordum. O da beni birisiyle tanıştırdı. Bu tanıştırdığı kişi bana Tevrat ve İncil'i Türkçe olarak verdi.
Bu sefer Türkçe okumaya başladım. Ama okudukça o sözler beni kendine çekti. Sürekli okuma ihtiyacı hissettim. Okumadan duramıyordum. Sonra Rab bana hiç bilmediğim Hristiyan kanallarını gösterdi. Onları dinledikçe birçok şey öğrendim. Yıllarca vaaz dinlemeye devam ettim. Daha sonra kendimin bir vaazcı olduğunu gördüm. Sonra bir gün yine uyurken iki kişi geldi yatağımın başucuna ve benim kalbimi açtılar. Ama hiç acı hissetmedim. Sadece uyanınca ne yapıyorsunuz diye sordum. Dedi ki birisi, Nasıralı İsa yaşıyor içinde dedi. Kutsal ruhun geldiğini o gün bildirdiler bana. Ondan sonra içimde ilk defa tahtında oturan Rab İsa Mesih'i gördüm. Kollarını bana uzatıp gel dedi ve kendisini baş, baş kahin olarak gördüm. O zamandan beri ne zaman gözümü kapatsam tahtında oturup benimle konuşuyor. Her an onunla birlikteyiz. Değerli izleyicilerimiz, bu serinin birinci bölümünü sizlere sunduk. Serinin ikinci bölümü yarın yüklenecektir. Hepinize iyi günler dileriz. Esen kalın. Rab sizi koruyup kutsasın. Amin.